Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Warface Go oynayacağız. Hadi başlayalım. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Böyle sandığınız gibi Warface'i bilmeyenler böyle eski kötü görünen bir oyun değil. Böyle göründüğüne bakmayın. Oyun mekaniği falan güzel. Hadi artık. Top Gun. Top Gun ne ya? Top. Hadi. Bulamadım 18 saat ya. Hadi ya. Böyle olmazdı. Ne oldu birden? Heh. Buldu. Tamam. Hadi başlayalım. Map'imiz burası. Haritamız burası. Brains, Ginier, Line, Top Gun 1. Bunlar nasıl isim oğlum? Umut Saxz. Aa, ben Blackwood'um. Tamam, Warface değilim ben. Burada doğuyoruz. Şurayı bir dolduralım. Siz doldurun, ben savaşa gidiyorum. Çoğu buradan geliyor. Bu haritada ben orada oluyordum. Ya oradan işte ya. Bıçaklayabilirdim aslında da neyse. Aha. Canım çok az. Kim var? Ya adam falan yok mu ya? Aha. Pat. Ya. Ses açalım. Olmayacak. Sen nereden geliyorsun? Ha, merdivendiler. Kör ya.
En azından bir kişi öldürdük.
Securing Alpha Point. Securing
Ya vursana ya. O kadar sniper aldım.
Alpha secured.
Dur. Sniper bir edit yapın. Editçiler.
Bravo Charlie Point. Losing Alpha Point.
Of, editçiler gördünüz mü?
We lost Alpha Point. Losing Charlie Point.
Orada.
That's the halfway mark, but don't slack. They are right on our tail.
Canım az.
We lost Charlie Point. Securing Charlie Point. Bravo Point.
Hadi doldur kurşunu.
We don't hold a single strategic Charlie Point.
Şurayı bomba yakışır.
Securing Charlie Point.
Editçiler.
Charlie secure.
Pardon. Editçiler izleyin bunu. Ya. Tır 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 tır. Of. Sana dalacağız yoksa. Ya son anda bıçağı tıklamıştım, olmadı. 45 abone olmuşuz. Thank you. Ya kör.
Bravo secure.
Lan ışınlandı. Ah.
Bravo Point.
Ya.
Charlie Point.
Abicim neredesin canım benim? Abicim diyorum sanki benden büyük de.
We lost Charlie Point.
Bunu kestik, tamam. Kanka gel sen şöyle. Ah, ya.
Securing Alpha Point. 2 minutes left to finish the match. Securing Charlie Point.
Ben burada değilim.
Losing Bravo Point.
Bir bomba yakışır kanki sana.
We lost Bravo point. Losing Charlie point.
Şurada dolduruyorlar.
Securing Alpha point. Strategic point. The enemy was just too strong this time.
Ya. İlk defa defeat yedim biliyor musun? Evet. Blackwood'lar güçlü oluyor çünkü. He, Warface'ler pardon ya. Play Store'dan da indirebilirsiniz ama ben Epic Games'ten indirdim. Fortnite falan, Rocket League'i de oradan indiriyorum. Zaten Fortnite, Rocket League'i zaten başka bir yerde indiremem mobile. Mobilde var bilmeyenler. Fortnite'ı oynadım. Şimdi aynı PC'ye nasıl yüklüyorsanız öyle tıklıyorsunuz, hemen yüklenmiyor. Android'i seçiyorsun. iOS için yani bilmiyorum. Android'i seçiyorsun. Sonrasında yükleniyor, ana ekranına geliyor. Hesabın varsa hesap şey yapıyorsun. Hesabın yoksa oluşturuyorsun. Sonra yüklüyorsun, oluyor. Hatta Fortnite'da telefon şeyi var, yazıyor. Telefon şeyi derken şurada telefonun olduğunu yazıyor. PC'de de olduğunu yazıyor. Steal a Brainrot videosu çektim. Sonrasında ne oldu biliyor musun? Bütün ben milyondan sonra B diye bir şey geliyor ya. Steal the Brainrot işte. Orada çekecektim. Benim 6 milyonluğum vardı, 15 milyonluğum vardı. Her şeyimi çaldılar.
Control the strategic points to win.
Bu arada güzel ha, ben beğeniyorum.
We lost Alpha secure.
Beğeniyorum, ilk defa oynuyorum. Of.
Securing Bravo point. We lost Charlie point.
Kim var lan? Tara tara tara.
Securing Bravo point.
Alıyorum burayı. Keseceğim.
We lost all the strategic points.
Aldı bizimki. Üstten dalacağım ben.
Securing Charlie point. Securing Bravo point.
Ya. Taramalı.
Securing Alpha point.
Orada.
Alpha secure. Losing Alpha point.
We don't hold a single strategic point.
Taramalıyla alacağım.
Securing Alpha Point. Securing Bravo Point.
Diğer tarafa gidiyorum ben yavaştan.
They have over 50%, but we are not far behind.
Aldık.
Losing Bravo Point.
Ya diğer tarafa gideceğim artık. Sıkıldım burada.
Securing Alpha Point. All the strategic points.
Diğer taraf tamam.
Securing Charlie Point.
Aldık orayı.
Alpha secure. Securing Charlie Point.
Sen niye burada?
Securing Bravo Point.
Uuu, dolaşmışlar.
Charlie secure. Alpha Point. Securing Alpha Point. Losing Charlie Point. We've lost all the strategic points. Securing Alpha Point.
Yeter ha.
Securing Charlie Point. Securing Bravo Point.
Başlayacağım. Dalarım.
Charlie secure.
Kurşunumuz tam olsun.
Losing Charlie Point.
Bura bizde. Of of of. Kaç kişi aldım? Çok bir savaş var orada.
Securing Charlie Point. Charlie secure. Losing Charlie Point. Securing Alpha Point.
A bende, A bende.
The enemy was just Charlie Point.
Ne ara defeat? MVP olacakmış az kalsın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Şimdi bir daha Warface videosu şimdi bir daha çekiyorum. Çünkü defeat. Ben kazanmadan videoyu bırakmam. Görüşmek üzere. Bay bay.